Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle <laughs> çok basit bir tarif yapacağız. Ee, bir, belki bilmeyenler vardır. Ee, ama bilenler için çok, bilenler ve sevenler için diyeyim. Çok lezzetli, çok güzel bir şey. Ee, bugün sizinle meyan şerbeti yapacağız. Orijinal. Bu hani dışarıda satılanlar gibi böyle çok acı, işte ben sevemiyorum, ben içemiyorum diyenler bile bence çok sevecek. Çünkü öyle olmuyor arkadaşlar. O dışarıdakilerin içine zaten biliyorsunuz, biliyorsunuzdur, e, karbonat koyuyorlar. Biz sadece üç, dört malzeme ile e, yapacağız bu işlemi. Gördüğünüz gibi burada bir miktar e, meyanımız var. Meyan kökümüz var daha doğrusu. Bu yaklaşık kırk elli gram arası kadar. Yani şöyle söyleyeyim, iki avuç dolusu oluyor. Ee, burada bir kalıp buzumuz var. Burada da şöyle beş tane karanfilimiz, bir adet de e, çubuk tarçınımız var. Evet, ilk önce işleme meyan kökümüzü yıkayarak başlıyoruz arkadaşlar. Ben bunu yıkayıp hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yıkayınca bayağı söndü. Zaten üzerine su tutuyorsunuz. Daha sonra o suyu döküyorsunuz. Ama çok çok fazla da yıkamamanızı tavsiye ederim. Çünkü e, o zaman o şeyi gidiyor, yani boyası falan biraz azalıyor. Şu anda çubuk, çubuk tarçınımızı şöyle ortadan kırıyoruz. Birini bir tarafına, diğerini de bir tarafına koyuyorum ben. Biraz daha böyle zemine yakın koyuyorum. Karanfillerimizi de işte her bir köşesine böyle birer tane şöyle atıyorum. Şöyle altta kalsın arkadaşlar. O zaman daha lezzetli oluyor. Ve buzumuzu da üzerine bırakıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bu böyle yavaşça e, akşama kadar eriyecek. Çok lezzetli oluyor, inanın bana. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Akşama kadar böyle damlaya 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 demleniyor. Şimdi akşam tekrar bakalım buna. Bir de size o demlenmiş halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda meyanımızı demlememizin üzerinden yaklaşık altı saat geçti. Bakın o koyduğumuz bu kadar kaldı içerisinde. Şimdi size bunu süzmeyi göstereceğim. Normal böyle süzek de kullanıyoruz. Ancak ben böyle ince tülbent gibi bir şey de kullanıyorum. Bazen böyle müslin tarzı şeyler de kullanıyorum. Ya bunu mutfakta kullanıyorum. Şöyle kızım için almıştım. Ama çok sert olduğu için onu kullanmadım ben. Daha sonra böyle bir fikir geldi aklıma.
Şöyle bir tane, kaç litre bu? Ve kaç litre olduğu çok önemli değil de beş yüz ya da dört yüz mililitre falan vardır. Böyle bir kabımızı ilk önce süzeğimizi koyuyoruz. Süzeğimin de kenarı kırılmış. Daha sonra üstüne tülbentle de yapabilirsiniz dediğim gibi bu işlemi. Bunu koyuyoruz. E, müslinimizi açıyoruz. Ben iki kat koydum bakın. Çünkü daha güzel süzüyor o zaman. Daha sonra şu içerisindeki buzu alıyorum. Bunu bir köşeye koyuyorum. Şöyle yıkı-, yıkıyorum biraz da. Çünkü daha sonra içerisine koyacağız. Şimdi bunun içerisindeki bu meyanı buraya döküyorum ben. Evet, rengini görüyorsunuz. Gayet de güzel demlenmiş. Böyle süzmemizin sebebi arkadaşlar, meyan kökünün çok fazla toprağı oluyor. Yani bu daha en azı. Ee, çok fazla toprağı olduğu için yani sadece süzek yetmiyor. Tülbentle de süzmek gerekiyor. Dediğim gibi ama tülbenti de iki kat yaparsanız daha güzel olur. Şu anda kabuk tarçınları çıkardım. Bu içerisinde kalan meyanı hemen atmıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz daha uzaktan göstereyim. Şu şekilde bakın sıkıyorum içine. Çünkü bu çekiyor şeyi, suyunu çekiyor, bayağı çekiyor içine. Kalanı da ziyan olmasın diye sıkıyorum. Ve daha sonra bu içerisinde kalan en sonuncuyu da döküyorum ama çok dibine dökmüyorum. Çünkü dibi artık toprak oluyor. Artık eldivenimi çıkardım. Gördüğünüz gibi şöyle içinde kalan az kalan kısmı da böyle çevirerekten süzüyorum. Ve süzeğimi artık bir köşeye alıyorum. Bakın çok güzel oldu rengi. Gayet güzel böyle demlenebilir. Şimdi bunu bir sürahimize boşaltıyoruz. Sürahimize de soğuk suyumuzu ekliyoruz. Şöyle sürahim burada. Şimdi ne kadar, e, ne kadar çıktığını ben size söyleyeyim. Ona ne kadar su eklememiz gerekiyor. Yani şöyle açıkçası şöyle göstereyim. Bunu mesela buna boşaltıyorum. Bu sürahi bir litre arkadaşlar. Yani bir üç yüz mililitre falan var sanırım burada. Şöyle dibinde, yani nasıl gösterebilirim size? Şöyle yapayım. Bakın dibinde bu kadar var.
Evet, şimdi soğuk suyumuzu ekleyeceğiz. Daha sonra bunu tekrar dolaba koyacağız arkadaşlar. Böyle bir litre soğuk suyumu da ekledim üstüne. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sonuç mükemmel. İnanın tadı da çok güzel oluyor. Kesinlikle çok beğenirsiniz. Meyan şerbetini sevenler daha çok sevecekler. Sevmeyen bazı arkadaşlar da sevecekler. Öyle söyleyeyim. Çünkü ben dediğim gibi size videonun ilk başında söylediğim gibi ben gerçekten hiç sevmiyordum. Yani, e, bana böyle çok tadı hani yavan derler ya, öyle geliyordu, yavan geliyordu tadı. Ama daha sonra böyle demlemeye başladıktan sonra çok sevmeye başladım. Bunu da annemden öğrendim ben. Annem hatta benden daha güzel demler. Öyle. Bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videonun sonuna geldik. Ee, umarım e, güzel bir video olmuştur. Daha da güzel videolarda buluşmak, buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar çektiğim videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonunun yan tarafında zil işareti var. Sağ tarafında. Ona da basarsanız her yüklediğim videoda bildirim alacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Görüşmek üzere.